Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'mi Ben Barbie'mi giyeceğim.
Bu oyunda ben de varım. Bu da benim Barbie'm.
Günaydın. Aa, günaydın.
Herkes Barbie'sini güzel giy. Barbie'lerimizi gösterelim bakalım arkadaşlara. Bu benim Barbie'm.
Bu da benim Barbie'm.
İkra'nın Barbie'si.
Bu benim Barbie'm. Benim, eh, benim Barbie'min adı da Maviş.
Herkes Barbie'sini giydirecek. Maviş mi senin Barbie'nin adı?
Benimki de em, aa, benimki de mor, benimki ne? Mor kız. Mor kız.
Mor kız. Seninki?
Benimki de
Aa, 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 bulamadı, bulamadı, bulamadı.
e, <laughs> benimki de yeşil.
Evet, kız. Yeşil kız. Evet. Şimdi arkadaşlar hepsinin dolabı var gördüğünüz gibi. Üçünün de. Ama benim dolabım yok. Benim Barbie'm ne yapacak? Bana kıyafet verecek misiniz?
Vereceğiz.
Tamam. Bize de kıyafet verecekler.
Ben vermem.
Bakalım.
Afra vermeyecek.
Aşk olsun İkra. Sen kıyafet vermeyecek misin bu güzel Barbie'ye?
Ben...
Tamam, verme, istemiyorum. Ee, Afra verecek mi bize? Afra verecek mi?
Evet.
Afra, Afra.
Evet.
Evet, tamam.
Tamam, ben de vereceğim.
Hadi. Teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Evet, şimdi herkes Barbie'sini giydiriyor.
Geri, ama geri bana ver. Ama ama geri bana ver, tamam mı?
Tamam, veririm.
Evet.
En güzel çak çakalım.
Barbie.
Evet, çaktık.
Aferin sana.
Aferin bana. Şimdi bir şey söylüyorum. En güzel Barbie'sini kim giydirecek bakalım.
Ben. Bak.
Bakalım, hadi bakalım. Senin nelerin var?
Ama tamam, ben başka Barbie.
Tamam, nelerin var? Ne giydirmeyi düşünüyorsun?
Yok ben başka Barbie.
Ne giydirmeyi düşünüyorsun?
Arkadaşlar acaba kim kazanacak?
Ne giydireceksin bakalım?
Kanka ne yapıyorsun?
Ben Barbie'me ne giydirsem acaba?
Kanka ne yapıyorsun?
Bakayım Barbie'cim, ben sana ne giydirsem? Dilara.
Kanka ne yapıyorsun?
Ama önce giyinelim. Ondan sonra konuşsunlar. Bunlar hiç gezmeye gidecek gibi durmuyorlar ya. Baksana, kıyafetleri güzel değil, çantaları yok, saçlarını yapmamışız.
Saçlarını tokat edelim.
Evet, saçlarını takı, toka takacağız.
Benim kokam var. Evet, tokat.
Bakayım. Nelerin var senin İkra?
Ama yok kokalım.
Hangi elbiseyi giydirmeyi düşünüyorsun?
Ben kokalı elbise.
Tamam, göster bakalım.
Ama yok.
Arkadaşlar da görsün. Nasıl yok? Dolabında yok mu? Nasıl yok ya?
Elsa ayakkabım var.
Aa, çok güzelmiş. Aa, bizim ayakkabımız yok.
Neyse ben sana ayakkabı getirdim bir tane.
Hmm.
Barbie'm için toka aldım. Ben Barbie'm için toka almayacağım çünkü böyle çok güzel oluyor.
İyi yaptın. Hadi bakalım. Saçları da çok güzelmiş Barbie'nin, baksana.
Bak mor Barbie'min saçını.
Benim
Seninki de çok güzelmiş. Bakalım nasıl giydireceksiniz?
Ama benim eteğim var.
Ben bundan seçtim.
Ve bundan seçtim.
Evet. Tokayı seçtim arkadaşlar.
Ve bundan seçtim.
Aa, tokalarımız da geldi. Tamam, hadi bakalım.
Evet. Önce saçımızı yapıyoruz.
Hayır, önce kıyafetini giyecek. Bir şey söyleyeceğim Dilara.
Bakın bende pijama var.
Hangisini giydireceksin?
Arkadaşlar bakın elime ne oldu.
Oo, geçmiş olsun aşkım.
Benim de elime bakın.
E senin de elini göstermiştik.
Arkadaşlar bakın.
Ha, bir daha gösterelim, tamam. Hadi şimdi oyun oynuyoruz ya.
Arkadaşlar bakın geçmedi hala.
Evet, şimdi oyun oynuyoruz.
Ya biz oyun oynamıyoruz.
Tamam, herkes Barbie'sini giydirsin. Bakayım ben buradan ne alabilirim? Ben buradan.
Barbie'sini. Aa, ben burada patron giydireceğim. Aa, Barbie konuşuyor.
Tamam.
Aa, ne konuşuyor?
Merhaba.
Tamam dedi.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin kanka.
Evet.
Seni çok seviyorum kanka.
Benim Barbie'm de böyle kaldı. Bana ayakkabı verir misiniz bana?
Evet, beni sen kendine seç.
Seçebilir miyim ben?
Evet.
Tamam, o zaman seçiyorum.
Sen de benimkini
Bakalım burada ne varmış? Kıyafet.
karıştırma ama.
Kıyafet.
Karıştıracağım.
Ben bir tane burada etek varmış. Etek alsam.
Etek al.
Etek alayım. Bakayım. Sen etek alıyorsun.
Ben bu eteği almak istiyorum.
Aa, bu neymiş? Evet, bir tane etek alacağım.
Ya.
Aa, bu da üst. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Ben de giydireyim bebeğimi.
Arkadaşlar Barbie'nin
Ve çanta.
Bir tane e, çanta alıyorum.
arkadaşlar arkadaşlar anne çok güzel seçtim.
Arkadaşlar.
Bir de bunu alıyorum.
Anne yapar mısın?
Arkadaşlar.
Hı.
Bunlar kayın.
Anne.
Arkadaşlar bunlar kayın.
Dur, bir şey söylüyor.
Anne, anne.
Ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu günler benim Barbie'me boya ocaklarında.
Ya.
Tamam, önce bir Barbie'lerimizi giydirelim.
Anne, arkadaşlar.
Anne.
Anne.
Dur, tek tek konuşun ama böyle oyun olmaz ki.
Anne, anne giydiğimse giydiremiyorum.
Tamam, yardım edeceğim ben sana.
Anne, anne bunlar
Söyledi Afra.
Benim çok güzel bir kıyafetim var.
eski. Ay ya.
Ama tek tek konuşun, böyle olmuyor ki.
Tamam, benim çok
Böyle
Arkadaşlar.
güzel.
oyun olmaz ki, başım
Ya
Benim çok güzel
ağrıdı.
arkadaşlar.
kıyafetim var.
Arkadaşlar bunlar Barbie'nin eski kıyafeti.
Eski kıyafetime. O zaman sen de başka giydir.
Evet. Ya bunları giydireceğim ya.
Durun arkadaşlar.
E tamam, giydir o zaman. Hadi giydiriyoruz.
Ama anne yapar mısın?
Tamam, yardım ediyorum.
Arkadaşlar görmeyin size sürpriz yapayım.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi katlıyorum.
Anne anne.
Evet, ben bebeğimi giydiriyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Barbie'mi giydirdim.
Şimdi ben bebeğimi giydirdim. Şimdi tokayım.
Kim giydirdi sen? Ay, saçını, saçını da toplayacağız.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Evet. Saçı bu bitti şimdi saçını topluyorum.
Bir, bu da benim bebeğim arkadaşlar. Şimdi ayakkabılarını giydireceğim.
Ben topladım şimdi saçını.
Şimdi saçını topla sen. Ben de ayakkabılarını giydireyim.
Ben
Şöyle bırakalım kameramızı.
toka.
Evet, ayarlayalım. Hadi bakalım.
Ben ben saçımı top.
Ben de giydim. Ay. Ay, şunu alalım. Şu benim. Benim ayakkabım nerede ya?
Anne.
Hı?
Burada işte.
Tamam, buldum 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 buldum.
Anne ay boynu.
Ay, ayakkabı zor oluyor ayağına.
Bir de bir de buna tarak.
Neyse.
Anne buna tarak aldım.
Hmm.
Anne hayır tarak yok. Hayır tarak yok. Anne bana tarak.
Bakalım şimdi nasıl oluyor? Şimdi bunu koyalım. Kızlar daha acıkmadı babası. Biz oyun oynuyoruz.
Tarak bir de tarak.
Ben toş istiyorum.
Tarak.
Ne tostu? Sabah tost yedin.
Ben istemiyorum.
Tarak.
Ay, bunun ayakkabıları çıkıyor ayağından ya. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş ayakkabımız? Ama saçlarımız biraz dağınık. Kızlar gösterin arkadaşlara. Gösterin.
Tarak. Tarak.
Tarak mı?
Evet tarak ben.
Senin küçük tarağın vardı.
Ben de tarak yok.
Dolabında. Dolabında tarak vardı.
Yok bende yok.
Bakayım. O küçük, şu küçük tokalardan alabilir miyim Dilara? Şu küçük arkandaki sizin
Benim
İçine bakmayın.
tokalarınızdan.
size sürpriz yapıyorum. Anne toka ver.
Ayakkabını giydireceğim.
Aa, İkra göstermiyor bebeğini. Arkadaşlara sürpriz yapıyormuş.
Tamam. Evet.
Evet, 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 evet. Bunu mu giydirsek, bunu mu giydirsek derken.
Şimdi el ayakkabılar görmeyin.
Benim bebeğim biraz çılgın oluyor galiba.
Arkadaşlar. Benim bebeğim görmeyin bebeğimi.
Benim bebeğim daha güzel olacak.
Benim bebeğim biraz çılgın.
Benimki iğrenç mi olacak?
Anne. Anne bana tarak aldım.
Hayır.
Yok. Burada.
Git odandan al, odadan. Odada vardır.
Odada ya.
Senin odanda, senin tarağın.
Yok yok.
O zaman arkadaş, e, kardeşlerinden iste, onlar sana versin.
Anne ben
Bende de yok.
Sende de mi yok?
ben bulayım anne.
Oo, işte çılgın. Benim bebeğimin adı ne olsun acaba?
Bilmiyorum.
Benim bebeğimin adını ne koydum biliyor musun?
Benim buldum. Anne buldum. Tarak. Arkadaşlar size tarak göstereyim. İşte tarağımız.
İşte tarağımız.
Ben bebeğimin adını...
Mor tarak, mor tarak.
Mor tayak.
Aa! Dilara beni düşürüyor.
Çığlık atmak yok.
Ama Dilara benim...
Çilek atma.
Arkadaşlar bakın.
Kazayla oldu.
Arkadaşlar.
Ay çok güzel.
Size sürpriz yapıyorum. Ay ben çanta almayacağım.
İkra'nın sürprizi. Niye? Çantasız olmaz ki, gezmeye gidecekler.
Hayır, ben bunu alacağım.
Ah, benim bebeğim hmm, hazır olmak üzere.
Benim de hazır olmak istiyorum.
Benim bebeğim hazır olmak üzere. Çok az kaldı.
Benimki de.
Ay, gözlüğümüz de olsaydı çok iyi olurdu değil mi bebekçik?
Ama benim gözlüğüm vardı.
Benimki de.
Hı?
Anne benim gözlüğüm nerede? Ama benimki de.
Ee, eşyalarınızı. Benim bebeğim hazır.
Benim bebeğimin gözlüğü var.
Benim bebeğim hazır. Başka kimin bebeği hazır?
Ama bunun botları biraz çıkıyor ya. Başka ayakkabı yok mu ya arkadaşlar? Bu kıyafetin altına bot olmadı bence.
Başka ayakkabı, ben, bana bir tane başka ayakkabı daha var.
Tam bir yaz plaj kıyafeti. Bir ayakkabı, bana pembe ayakkabı verir misiniz?
Benim ayakkabım çok güzel. Ben de bir var.
Pembe ayakkabı istiyorum.
Ya benim pembe ayakkabım vardı.
İşte burada.
O çizme, çizme istemiyorum. Yazlık ayakkabı istiyorum.
Bu. Ama bir sadece bir tane var.
Evet, onun teki var mı? Aa, teki nerede bunun?
Arkadaşlar bakın. Burada mı bir de?
Bir sarı bir pembe mi?
Evet bak anne, anne.
Evet. Ama
Çünkü başka ondan yok.
Oo.
Öyle yüzden.
E, kaybettiniz he? O zaman e, bu kız bayağı çılgın kız oldu bizim kız ya.
Anne çılgın olmadı. Anne benim kızım çılgın.
Benim kız bayağı çılgın oldu.
Benim kız çılgın.
Bir ayakkabısı farklı, bir ayakkabısı farklı.
Anne bak benimkime bak.
Bakayım. Oo, bakın. Bu benim bebeğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da benim bebeğim.
Bu da senin bebeğin. Bakayım senin bebeğin. Bitti mi?
Evet. Hayır benimkine bakmayın.
Aa, Afra bitirmiş. Afra göster bebeğini arkadaşlara.
Sürpriz olsun.
Bu kafasındaki nedir acaba Afra'nın? Daradana, sürpriz.
Bakmayın size sürpriz. Bakmayın sürpriz.
Evet, başka bitiren var mı bebeklerini?
Yok.
Bakalım burada neler varmış.
Ben bitirdim. Bakın.
Aa, küçük çanta.
Bak.
Aa, İkra da bitirmiş. Bakalım İkra. Oo, İkra çok güzel olmuş seninki de Afra gibi.
Benimki
Senin de kafasında ayıcık var.
ay o ayıcık değil.
Ne bu?
O fare.
Fare mi o? Aa, ben bilmiyorum, onlar biliyor.
Benimki ne? Bak. Bak.
Aa, evet, fare gerçekten. Çok güzel olmuş. Afra'nın be- İkra'nın bebeği de güzel oldu. Şimdi Dilara kaldı. Evet Dilara Hanım, nasıl gidiyor?
Bunu tarar mısın?
E.
Ya var ya.
İyi.
Çok güzel olmuşsun.
Bu da benim bebeğim.
Ne kadar güzel.
Birazdan gezmeye gideceğiz.
Benim, benimki güzel mi? İğrenç mi güzel mi?
Güzel, çok güzel olmuş.
Seninki de çok güzel.
Anne şunu
Biraz dolabınızı karıştırabilir miyiz arkadaşlarla beraber?
Ya hayır ya.
Hayır.
Dolabımız en çok en dağınık oluyor. Biz
E, olsun, biz dağıtmayız.
ne diyorsunuz ya? Anne ne diyor arkadaşlar ya?
Dağıtmayız. Şurada biraz bakacağım ya neler var diye.
Ya niye dağıtıyorsun?
Tamam, dağıtmıyorum.
Ne o zaman?
Oo, Dilara saçını örüyor, bebeğinin saçını. Sen örgü örmeyi biliyor musun?
Evet. Bunu kim giymek ister?
Hmm, ben istemiyorum onu giymek.
Ya benimki çok güzel.
Benim bebeğim giyindi bir kere. Benim bebeğim hazır burada. Oturuyor.
Benim bebeğim de hazır.
Sizi bekliyor.
Bebeğimin saçlarını örmeyi
Sizi bekliyor.
Anne unuttum.
unuttum.
Çünkü gezmeye gidecekler bunlar arkadaşlar.
Anne, bebeğimin ben de geldim kanka. Ama video bitmesin.
Kanka.
Kanka bak. Kanka.
Oo, kankası da geldi.
Ne çok güzelsin.
Çok güzelsiniz.
Hayır hadi.
Tamam.
Kanka.
Diğer kankasını bekliyor.
Kanka bak. Hayır ben geleceğim.
Niye? E Dilara bitirmedi daha ama.
Ben de bitirmedim, saçını öreceğim. Dur kanka.
Evet. Bence bununla gezmeye gidemez. Onu kapa, çıkart. Ee, onun saçına bir şekil ver. Ondan sonra gezmeye gidecekler.
Anne diğer saçını yaptım.
Hayır, bu oyun çok güzel.
Tamam peki sen bilirsin.
Kanka. Ya kanka.
Efendim kanka.
Kanka ben geldim yanına.
Hoş geldin.
Saçımın karışık Barbie'mi.
Kanka hadi bekleyelim diye
Benim
Evet.
arkadaşlarımızı.
Barbie'min saçı karışık.
Bekleyelim.
Benim Barbie'min saçı karışık.
Ay kıyamam. E düzelt. O zaman saçını yap Barbie'nin.
Ama tarağı yok.
Çok güzel uzun saçları var. E tarağınız vardı.
Ama
Hepiniz kaybetmişsiniz. Başka bir yerlere koymuşsunuz.
eh,
Yoldun kız bebeğin saçını kız. Kız bebeğin saçını yoldun, yoldun.
yapamadım.
Evet, Dilara'nın bebeği hazır.
Benim
Bir dakika. Dilara'nın bebeğine bakalım. Ne giydirmiş? Saçlarını örmüş. Çok güzel olmuş Dilara. Ellerine sağlık. Evet, bu da İkra'nın bebeği. İkra'nın bebeği de hazır.
bu da annemin bebeği.
Evet, bu da Afra'nın bebeği. Bakayım Afra bebeğine. Göster. Evet, Afra'nın bebeği de çok şık olmuş. Bu da benim bebeğim arkadaşlar.
Bu da annenin bebeği de.
Evet, bu da annenin. Şimdi bu bebekler nereye gitsin kızlar? Gez.
Geçmeye oyun parkına.
Oyun parkına gezmeye gitsin. Tamam, o zaman
Kanka hadi gidelim.
Hadi
Hadi kanka gel gel gel.
hadi kankacığım gidelim. Nereye gidiyoruz?
Kanka. Hadi kanka gidelim.
Gidelim kankacığım.
İşte bu kanka Kanka bir şey diyeceğim.
kanka.
Biz arabayla gidecektik kanka.
İstiyorum.
Öyle mi? Ama araba yok.
Evet.
Çok yakın zaten oyun parkı. Yürüyerek gidelim mi?
Olmaz. Kanka. Hadi.
Kanka olmaz ya.
Kanka sana sarılabilir miyim? Çok özledim.
Sarıl, sarıl, sarıl. Ben de sana sarılacağım.
Kanka. Kanka. Hadi burada vakit geçirelim.
Çok seviyorum.
Aa, Dilara'nın bebeği oyun parkına gitmiş bile.
Kanka. Gel sarılayım sana.
Teşekkür ederim kankacığım.
Ben hadi kanka.
Havuza gideceğim.
Ben havuza gideceğim.
Hadi gidelim.
Popis kızayı.
Hadi.
Of.
Geldim havuza.
Merhaba, merhaba kızlar, merhaba.
Havuz, havuz burası.
Evet. Şu dönme dolaba beni de bindirebilir misiniz?
Yeah. Bir tane daha dönme dolabım var.
Şu dönme dolaba binmek istiyorum ben de.
Ya bana da bin ya.
Ben sarı vereceğim sarıya.
Hmm, küstüm. Ben de
Anne yardım eder misin?
Tabii ki. Kay biraz.
Hadi.
Kay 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 kay.
Sonra da.
Kay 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 kay.
Sonra.
Ay, gezmeye gidiyorum.
Diyorsun ha.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ben de.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
En güzel Barbie benim Barbie'm.
Ya hayır, benim Barbie, benim, benim.
Ay benim benim Barbie.
Hayır, benim Barbie'm.
Benim Barbie.
Ya.
Benim Barbie, bak.
Ne oldu?
Benim arkadaşlar benim Barbie'me bakın.
Üzüldün mü? <laughs> Sizi kızdırmak çok hoşuma gidiyor. Hepinizin Barbie'si çok güzel. Şimdi siz oyun oynayın.
Seninki de çok güzel.
Oynayın oynayın Barbie'lerle.
Senin. Ben de.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ben hayır.
Hayır.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye arkadaşlar.
Barbie'lerimizi beğendiniz mi?
Bye bye. Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
Durun.